Felaketinden etkilenen Adıyaman'da kentsel dönüşüm çalışmaları hızla devam ediyor. Merkez Mara ve Musalla Mahallesi'nde 1427 konut ve 134 iş yerinin inşa çalışmalarında sona gelindi. Tamamlanan 255 konut hak sahiplerine teslim edildi.
Riskli yapılar yıkıldı, yerine depreme dayanıklı binalar inşa edildi. Yapımı tamamlanan konutlara hak sahipleri taşınmaya başladı. 6 Şubat depremlerinden etkilenen Adıyaman'da konut seferberliği sürüyor. Riskli alan ilan edilen Mara ve Musalla mahallelerindeki 1427 konutla 134 iş yerinin inşa çalışmalarında sona yaklaşıldı.
İlimizi geleceğe riski azaltarak taşıyabilmek için aynı zamanda gerçekten eskimiş olan, dayanıksız olan yapı stoğumuzu da yenilememiz gerekiyordu. Bu kapsamda da içerisinde bulunduğumuz bu geniş kentsel dönüşüm alanında Mara Musalla mahallemizde yaklaşık 1427 tane konut, 134 tane de ticari ünite yapımını gerçekleştirdik. Allah vermesin ama önümüzdeki dönemde oluşabilecek afetler için bu afetlere dayanıklı, riski az yeni yaşam alanları inşa edip insanlarımızı yüksek standartta yaşatıyor olacağız.
Adıyaman'ın kenar mahallelerinden Mara ve Musalla mahallelerinde yapılan kentsel dönüşümle Adıyaman modern görünümüne yeniden kavuşuyor.
Tamamlanan 255 konut depremzedelere teslim edildi.
Valla evler çok güzel, çok razıyız. Allah razı olsun. Allah sizin hepinize yerine yardımcı olsun.
Şimdiki evimiz yeni, eski evimiz de yıkıldı. Buraya geldik, Allah razı olsun.
Diğer bloklarda ise çalışmalarda son aşamaya gelindi. Yıl sonuna kadar bu konutların da teslim edilmesi planlanıyor.